Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Ayaz kapıyı örter misin?
Örtmeyeceğim.
Burada. Evet arkadaşlar. Bunun dışında aman
Erpimo. Ablam bile Erpimo çıkarttı.
neden yok? Evet, hayatım çıkarttım.
Bana.
Kulübümüz. Ölümüne kanka katılabilirsiniz arkadaşlar. Üyemiz iki. Birisi Ayaz.
Hı hı.
Bu arada arkadaşlar yorumlara bir dakika susar mısın?
Bak hele Primo var benim.
Yorumlara yazar mısınız? Şey yazın, neydi? Kulüpte birini nasıl takım başkan yardımcısı yapılıyor yazar mısınız? Ayaz çünkü yapacağım. Açıklamamız da şu: ölümüne kankayız oğlum, ölümüne kankayız. Bu da sohbetimiz.
Hı.
yedi yirmi dört saat sohbetiniz, sohbetlerinize bakacağım. Evet, bu da Ayaz.
Profilini. Profilini.
Profiline. Ayaz'da bunlar var. Bunu ben çıkarım.
Aha. Daha hiç kupası yok.
Benle buna katılalım. Hmm, ben doluymuş.
Ben ona gireyim mi?
Hayır ablam, oyuna girme. Şarjsız.
Olmaz. Yok.
Ne oynayalım? Bir teke girmek istedim.
Teke gidiyorum. Alırım.
Barley ile oynayacağım. Bir dakika.
Ben çok diye kapıyı
Oynuyorum. Sonra yaz. Bu arada ım, ne diyecektim ben bu arada? Takımımıza katılabilirsiniz. Aile dostu açık. Yani kulübümüzde küfür edenler şikayet edilecektir. Yani hatta kulübümüze katılın ve kulüp için önerilerinizi yorumlara veya ım, kulübe girdiğinizde sohbete yazabilirsiniz. Mesela sadece arkadaş için olabilir kulüp. Sadece YouTube'daki beni izleyenler için olabilir.
Teke tek.
<clears throat> Tek tek hayat değil. <clears throat> Bir savaşçı kalmış. <clears throat> Ben niye hep <clears throat> yapıyorum?
Tek. Tek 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 çalış.
Ay neyse neyse.
E ne yapayım? Daha şu.
Gördük.
Şu da kırılsın. Kıralım. Hı.
Bana tek atan.
Tek bir savaşçı kalmış. Savaşçıyı ararken biz ne yapalım Ayaz?
Kutu kırım. An, ana hazır kutu kır.
Kıralım. Aa, ne kazandık kazan.
Bağdan doğmuş gebertmiş onu.
Robot gebertmiştir de. O öyle şey oluyor.
Hmm.
Genelde.
Hmm.
Jetonlar gelsin. Bir dakika. Rahatsız etmeyi. Şöyle ilgili katılalım.
Aa, beni davet etsene, ben oyundayım.
Neyse.
Geleceğim.
Menli katıl. Aa, izliyormuş.
E, e, primo, el primo.
Ne el primo.
Benim.
Tek tek. Uçak geçti.
Annem tekti.
Kulübümüz burada.
Allah kutu kazanıyor. Allah.
Bir tane kulüp postası yapıyorum.
Ayaz Kulüp.
Hayır.
Hmm.
Hepinizi bekliyorum.
Tatlı.
Evet, çok tatlısınız.
Ablam en tatlı.
Bekliyorum.
Şunu.
Kulüp postamızı da gönderdik.
En tatlı olan abla.
Evet.
Gelin bana.
Bu şey arkadaşlar, bu, ıı, bu başka kulüp kurduğum zaman. Bu da yeni. Hepiniz bekliyorum atmışım.
Hepinizi beklemiyorum atmışım.
Tekrar oynayacağım. Tek.
Ben teke tek Allah bir kere teke tek de ablam kazanamadı. Ve ben önüme robot geldi, robot beni gebertti.
Bana mega kutu mu ne geliyor? Ben bir kere bir taktik uydurmuştum arkadaşlar.
Cemal.
Nasıl biliyor musun? Saklanıyorsun. Hiç oradan ayrılmıyorsun. Sadece yakınındaki kutuları açıyorsun. Adamlar gelince adamları bam bam işleterek öldürüyorsun.
Hmm. Lan bu salak ya.
Bu benim taktik. Hayır, o dönme şey Ayaz.
Ne?
O bir taktik. Değişik bir taktik.
Yok.
Gelmez ki bana sular.
Geliyor sudan.
Aa, yenildim. Şeyinci oldum, yedinci.
Eee, en kupa.
Sıfır kupa kaybettim. Sıfır kupa aldım.
Ama onuncu olsaydın on kupa kaybediyordun.
Sadece altı jetoncuk aldım.
Sıradaki şey mega kutu mu? Bir karakter gönderir ama değil mi Brawl Stars? Ne göndersin arkadaşlar?
Ben ablamdan öndeyim.
Ee, kimi istiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten Poco istiyorum. Bence Poco çıkar, karakter çıkarsın.
Ben de şey istiyorum.
Ne mi istiyorum ben?
Hı.
Leon mu istiyorum? Leon.
Kendime şeyi istiyorum.
Leon.
Hı hı.
Sen de. Crow. Spike. Max.
Hı hı.
Tamam.
Nasıl istiyorum?
Tamam o zaman biz teki Poco istiyorum.
Poco istiyorum. Poco, Poco.
Poco, Poco.
Poco.
Yerim ben seni, seni de yerim.
Ben bir şey istiyorum. Benim şeyim yoktu değil mi? Ben artık şeyle oynamıyorum. Karla.
Hı.
Tek hesaplar.
Ben söyledim karla. Ayaz'da da kar var arkadaşlar. Şu oyun bitsin size gösteririm profilini. Kardeş cihazımın.
El Primo.
Ölümüne kankayız. Kulübün ölümüne kanka bugün.
Ben, ben de El Primo.
Evet arada El Primo'yu çıkarttım diye Mortis'miş lan adamın adı. Ama kendisi bu. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Ya bu beni alır. Ben neden uğraştım adamla? O kadar uğraştım ki.
Oh, tek can kalmış.
Şunun ultimi atayım da El Primo'yu şuradan geberteyim.
Aa, bir kere
Ben de yardım edeyim. Hı.
geberdi bile. Primo aynı anda geberdi.
Poco ben sana dalmıyorum. Sen de bana dalma canım.
Aynen dalmadı. Ama acıymış sana.
Aa, pandam vardı.
Acı var demek istedim ama aldık kafa.
Ne oldu şimdi?
Ama bana da tek hesaplaşma oynanmıyor.
Oo, bu kadar bu kadar.
Bana da tek hesaplaşma oynanmıyor.
Ama dostluk maçına girmemiz lazım. Onda da kupa var mı? Az bir kupa daha lazım. O zaman tek hesaplaşmaya gidiyoruz tekrar. Evet.
Onu mega kutuyu ben açayım. Sana kar çıkartırım.
Kar çıkar. Çıkaramam ki. Kar bana daha çıkmaz. Bana muhtemelen Poco çıkacak. Çünkü Poco'm yok. Poco yerine Balli var.
Ben çıkartayım.
Dur ya ne çalma benim şeyimi. Gerizekalı. Sinir oluyorum şöyle.
Geride kalmayı tanıyorsun ya, kendine getiriyor.
Benim ya ben de mi?
Kupa keyif. Ana hayır ki.
Ya dedik.
Dört şey.
Belki gelmişti kutu. Abla ben kutuyu açarım. Abla o kutuda ben kal çıkar. Halle.
Max. Halil Max var eğer.
Ne? Bir tane çıkmıyor, kıramıyor.
Dur dur dur. Görüyor musun işte şöyle adamlara gıcık oluyor. Ben de öyle yapacağım dostum.
Ben de.
Kusura bakma. Sen yaparsan ben de yaparım. Ben de böyleyim arkadaşlar. Bana yaparlarsa ben de onlara yaparım. Merhaba. Sadece ikimiz kaldık. İki Nita yan yana. Merhaba dostum. Öleceksin burada dostum. Senin başka çaren yok.
Öldü öldü öldü.
Ölme.
Öldü öldü öldü.
Şimdi öl.
Ana şunu
Robotu ben geberteyim şurada hemen.
gebertemem. Arkanda bu var.
Heh. Eh sana bu var. What?
Ha sana bu var.
Üçüncü, dördüncü oldum. Olsun kupa aldım. Aa, gelmiş mi mega? Aa, mega kutu geldi. Geldi, geldi, geldi. Ne?
Gelmedi gelmedi gel.
Nasıl geldi?
<laughs> Jeton da gelmedi. Jeton jeton.
Tamam.
Ana.
Ana.
Profilde neler?
Oha. Yok. Şeyi seçtim Max yaz.
Ne? Tek tek atsansa.
Tek tek ben sevmiyorum.
Tek at.
Ne yazıyorsun la? Bir dakika şu yazsın arkadaşlar ben. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin.
Ben de oyuna giriyorum. Bekle beni.
Ama Ayaz zaten video iki dakikaya bitecek. Girmene gerek yok yani videoda olmayacak. Ama bir dahakine videomda sen olacaksın ablam.
Şarjı buraya takacağımı sevmiyorum.
Ya vallahi leşim.
Leş mi? Ne leş?
Leş.
Leş ne? Ge
Ya kendi P U B G Mobile kaptırmış. Kuzenim P U B G oynuyordu da. Ya ama ben hiç sevmemiştim. Evet arkadaşlar bir dakika sonra videomuz kapanacak. Artık o zamana kaçıncı olurum bilmiyorum. Taklitçi de benim arkadaşım. Taklitçidir kendisi çok. Çok taklit eder insanları. Diye bir espri yapayım. Arkadaşlar o zaman biz bekleyelim. Birazdan mega kutu.
uh.
Arkadaşlar oyun bitince sana haber vereceğim.
Uh.
Evet arkadaşlar kazandık. Artık mega kutu gelmiştir ya.
Geldi tabii. Geldi geldi.
Hı. Artık gelmiştir. Hatta az bir şey de artmıştır. Wow, orası doldu, burası doldu. Süper. Bir dakika.
Ben, ben seçeceğim mikrofonu.
Kime seç? Şey, Bull'a seç. Bull'un seviyesi az çünkü. Yapma.
Bu, bu, bu.
Hı. Sonra yükseltirim. Şu an mega kutumu açayım.
Ben açarım.
Sen aç bakalım. Al kalemi eline al. Al. Yavaş. Yavaş al tıkla. Tıkla. Yanıp sönüyor. Karakter çıkacak ya da aksesuar. Tıkla.
Karakter.
Rosa çıktı.
Ben sana çıkarttım.
Evet, sen de bana çıkarttın. Bu videoda karakter çıkacağını zaten umuyordum arkadaşlar.
Şambarı çıkarttım.
Rosa'yı çıkarttım.
Ben ablam da bana Epimo çıkarttı. Ben ona Josh'u çıkarttım.
Ha. O zaman arkadaşlar Rosa'yı seçelim.
Rose.
Bir dakika, hatta şey karakterlerimi yükselteyim ben.
Yirmi.
Öyle veda edelim size.
Abla sen neden onu alıyorsun? Kopyacı, kopyacı. Neden seçiyorsun?
Wow.
Aynısını seçmek yok.
Nita'yı da yükseltelim. Nita gelmiş. Tamam.
Paran çok az.
Colt da gelmiş ama yuh. Ben hepsini yükseltirim arkadaşlar. Para falan dinlemem. Rosa'yı seçelim ve sizlere hoşça kalın ve bay bay diyerek videoyu kapatırım. Hoşça kalın.